Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok'taki en efsane şaka videolarına bakacağız. Ben şaka yapmayı gerçekten çok seviyorum. Yani dayak yemeyeceğimi bilsem abime sabah akşam şaka yaparım. Şaka yapmayı sevdiğim gibi şaka videolarını izlemeyi de çok seviyorum. Eminim ki siz de çok seviyorsunuzdur. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer videolarımı izlerken eğleniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmanız ve bildirim zilini açmanız yeterli. Bir de şuradan çıkan Instagram adresinden beni takip ederseniz gerçekten süper olur diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk şakası bence gerçekten çok tehlikeli bir şaka. Aldatma şakası yapıyor ama gördüğünüz gibi yorganın altında abimiz şınav çekiyor. Yani ne var ablacım, abi şınav çekemez mi yani? Yorganın altında <laughs> şınav çekemez mi? Ya ama efsane bir şaka değil mi ya? Bu denenebilir ama ben kesinlikle önermiyorum. Yani <laughs> sonuçları çok kötü olabilir. Sırada kaşlarını tıraş etme şakası var. Yani şöyle bir şaka bana yapılsa ben oturur izlerim. Yani kaşlarını tıraş etmesi beni çok da ilgilendirmez yani. Ama tıraş ediyormuş gibi yapacaktı. Aslında makine açıkmış. Abimin <laughs> kaşlar gitti. Böyle gerçekten çok çirkin bir şey oldu yani. İnsanın demek ki kaşları olmadan çok çirkin oluyormuş. Ama dediğim gibi yani biri geçip karşıma şöyle bir şaka yapsa oturur izlerim yani. Bana ne ki? Benim kaşımı kesmiyor ki sonuçta. Kendi kaşını kesiyor. Sırada elektrikli telefon şakası var. Bu telefon uzaktan kumandayla elektrik çarpıyor. Telefonu böyle unutulmuş gibi bıraktı. Ondan sonra bakın bu abimiz geldi. Telefonu gayet çaldı böyle. Telefonu cebine attı. Abimiz şimdi uzaktan kumandayla elektrik verecek. Gördüğünüz gibi böyle bir abi bir titremeler geliyor. <laughs> Abiye bir şeyler oluyor. Yani gerçekten çok iyi değil mi? Böyle hafif hafif dans ettiriyor abi. Abi sen de hemen niye cebine atıyorsun ki yani? Ayrıca orası kasanın tam önü. Ya bir adam görmeyecek mi senin orada attığını, bir de böyle titriyorsun arada bir. Abi yani demek ki neymiş? Böyle şeyler gördünüz mü? Atmayın sakın cebe. Oradan gösterin. Bak adam telefonu bıraktı gitti. Bu çocuk annesine efsane bir korkutma şakası yapacak. Annesini Slenderman filmini izlemesi için iki aydır ikna etmeye çalışıyormuş. Çünkü annesi korku filmlerini sevmiyormuş. En sonunda şimdi izlemeye karar vermiş. Gördüğünüz gibi abi şu an tavana mı saklandı artık? <laughs> Tavanda bir yere saklanıyor. Nere olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Yani evin salonunun tavanında niye öyle bir şey var onu da anlamadım. Bakalım şimdi annesi. Ama annesi de geldi. <laughs> Ya şu teyzeyi korkutulur mu ya Allah aşkına? Bak.
Ya teyzeyi sen niye korkutuyorsun? <laughs> Ya kıyamam teyze ya. Yani şöyle bir teyze korkutulur mu? Ama çok kötü değil mi ya? Korku filmi izlerken böyle bir olay başınıza geliyor. Yani eşhedü en la ilahe illallah der gidersin yani. Şu şakayı ben de anneanneme yapmıştım. Gerçekten çok komik oluyor. Telefon yerine başka bir şey uzatıyorsunuz. Al al seni istiyor diye konuşmaya çalışıyor. Yani dünyanın en basit ve en komik şakası bence bu olabilir ya. Bir de uykuluyken yaparsanız daha iyi oluyor. Bence yapacaksanız uykudan uyandırıp öyle deneyin. Sırada bir mesajlaşma şakası var. Abimiz bu mesaj seslerini internetten açmış. Ve abla hemen tuzağa düştü gördüğünüz gibi. Kamerayı açıp kimle konuştuğuna bakıyor. Ama benim asıl merak ettiğim, siz neden kafa kafaya yatıyorsunuz? Yani yan yana <laughs> yatsanız abi. Neden böyle ters ters yatıyorsunuz? Ben onu anlamadım ama abla hemen tuzağa düştü ya. Bence bu da denenebilir yani. Abi şöyle şakaların içine hayvan, börtü, böcek falan girdim mi bence şakanın tadı kaçıyor. Şu an koltuğun altına da bir korna gibi bir şey koydu. Yukarıya da fare koydu. Abi hayvan mayvan işin içine girdim mi ben çok korkuyorum ya. Çok iğret oluyorum. Abi tam da yemeğiyle <laughs> gelmişti. Abi gördüğünüz gibi havada otuz altı takla atıp öyle koltuğa düştü. Yani aman diyeyim, bence böyle şakalar yapmayın. Çünkü işin içine fare, işte böcek, hamam böceği falan girdim mi gerçekten çok korkutucu oluyor. Bence videonun en kötü şakası bu. Babasına televizyonu kırma şakası yapıyor. Abi adamın sinirliliğine bakar mısınız? Böyle bir geldi. Bunu ödeyeceksin. Sen bana ne yaptın? Sen bana ne yaptın falan diye. Abi da of, yalnız bir şey diyeyim mi? Dayı da bayağı <laughs> kaslıymış. Yani ben korkuyorum. Böyle bir şaka yapmayı ben de çok isterim ama hani sonuçta o ekran bir ekran koruyucu, sadece bir resim. Adam ya sinirlenip gerçekten televizyona yumruk falan atarsa, yani sen bu televizyona ne yaptın lan deyip bir tane de o vurursa, gerçekten kırarsa o zaman ne olacak? Yani o yüzden yapamıyorum. Bence siz de yapmayın. Yani oturun oturduğunuz yerde böyle böh falan yapın daha iyi. Yolda yürürken etrafınızı birkaç kişi çevirip böyle sizi bir çembere alsa ne yaparsınız? Gördüğünüz gibi bu iki ablamızı insanlar çevirdi. Bir de böyle sinirli sinirli bakıyorlar. Ablalar şu an şöyle. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Abla içine içine bıraktı yani. Abi şöyle bir şaka biraz tehlikeli olabilir. Yani adam korkup falan böyle bir anda saldırsa ne yapacaksınız yani? Her gördüğünüz şeyle fotoğraf çektirmeyin temalı bir şaka. Gördüğünüz gibi kocaman bir ayının içerisine bir insan girmiş. İnsanlar onunla fotoğraf çektirmek istiyor. Yani aslında çok basit bir şaka. Ya ben de yapmayı çok isterim ama bu da biraz tehlikeli. Yani korkan kişi <laughs> bir tane yumruk çaksa ne yapacağız? Bayıldın gittin. Hadi bakalım geçmiş olsun.
Ama gördüğünüz gibi alışveriş merkezinde böyle geçenleri ufak ufak korkutuyor. Yani bence arka planda böyle saldıran birileri de vardır da onu yayınlamamışlardır yani. Eğer sizin de evcil hayvanınız varsa hayvanınıza bu şakayı deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi abla kapının arasında havada duruyor. Köpekleri çağırdı ve iki tane köpek hiç fark etmedi bile. Yani siz ne kadar aptal şeylersiniz ya. Sizin de böyle köpeğiniz falan varsa siz de bir deneyin. Acaba sizi görmeden altınızdan geçip gidecekler mi? Bu abla erkek arkadaşına dudak dolgusu şakası yapacak. Çok çirkin görünüyor şöyle. <laughs> Abi nasıl suyu fışkırttı? Bu abi bir yerden tanıdık geliyor bana ya.
Oh my, no, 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 no.
Ünlü mü acaba?
Doctor.
Doktora gitmeliyiz falan diyor. Çok kötü görünüyor diyor. <laughs> Gülüşe bakar mısınız?
No, you didn't, baby.
Abi.
It looks bad.
Kötü görünüyor falan diyor. Doktora <laughs> gidelim diyor. Bir de orada kahkaha atıyor. Yani denenebilir aslında bu şaka. Ya abi bana bir yerden çok tanıdık geliyor ama ünlü mü değil mi anlayamadım ya. Siz tanıyor musunuz bu abiyi? Buna benzer bir şakayı ben oyuncak bir yılan alıp yatağımın içerisine koyup anneme yapmıştım. Yani siz kesinlikle yapmayın. <laughs> Kadın bir gitti geldi. Gördüğünüz gibi bu da hareketli bir yılan oyuncak. Yalnız efsane bir oyuncak. Bakar mısınız? Abinin hatta çığlığa falan. Yalnız bir şey değil mi? Oyuncak efsane görünüyor. Yani şöyle hareketli hareketli giden bir oyuncak. Bunun linkini bulabilirseniz bana bir atabilir misiniz ya yorumlarda? Bu abimiz de arkadaşına efsane bir şaka yapacak. Gördüğünüz gibi marketteki bir şeyin alarmını çıkardı ve arkadaşının cebine koyuyor. Abi siz sakın yapmayın. Yani <laughs> ben zaten böyle bir yerlerden hiçbir şey almadan çıkarken bütün gözler üzerimde hissediyorum. Yani böyle bir şey çalmışım gibi düşünüyorlar diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi abi çıkarken alarmlar öttü. Yani bence siz yapmayın ya. Bunlar <laughs> yapmış, bence siz yapmayın. Köpeğinize de ufak bir şaka yapabilirsiniz. Onun su kabına gazoz koyarsanız gördüğünüz gibi onu şakalamış olursunuz. Yani aslında gereksiz. Niye böyle bir şey yaptın anlamadım ama hani köpeğe de şaka yapılmasını izlemedik demeyiz. Videomuzun son şakası benim yine size yapmamanızı önereceğim bir şaka. Yani kesinlikle yapmayın bence. Babasına böyle gördüğünüz gibi balonlar atıp patlatmasını istiyor. Ve tahmin edersiniz ki dolu bir balon atıyor. Yani <laughs> şunun sonrasında neler olmuştur acaba? Ben bilemiyorum. Ben yapmış olsaydım muhtemelen bu videoyu burada çekemiyor olacaktım. O yüzden bence siz de yapmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. TikTok'taki efsane şaka videolarına baktık. Hepsi birbirinden komikti ama bence en komiği dudak dolgusu şakasıydı. Yani <laughs> ben bunu birilerine yapabilirim. Bence siz de deneyin. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.